Seyyid Şeyh Ahmet yani Şah-ı Hazne çok büyük bir zattı. Elinden kırk bin Hristiyanın tövbe ettiğini, İslam'la şereflendiği söylenir. Böyle büyük bir zattı mübarek. Böyle şimdi bu zat bu kadar büyük olunca sofiler kendi aralarında konuşuyor. Diyor ki acaba bu zat diyor yerine kimi bırakacak? Bir kısmı çıktı dedi ki bıraksa bıraksa diyor Şeyh Muhammed Maşuk bırakır. Çünkü o Hazretin soyundan geliyor. Hazretin kardeşi Şeyh Masum'un oğludur. Yani Hazretin yeğenidir. Dolayısıyla diyor Şah Hazne mürşidine hürmeten, sevgiden dolayı diyor bunu diyor ona verecektir. Bir kısmı çıktı dedi ki diyor hayır oğlu diyor Şeyh Alaaddin'e verecek. Diyor çünkü oğludur sonuçta. Onun diyor, kendi neslinden birinin çıkmasını ister diye düşünüyorlarken Şah Hazne Molla Abdülhakim gel buraya diyor ve Seyyid Abdülhakim Hazretlerine hilafeti veriyor. Ve ona bir irşat yetkisi, irşat belgesi, nispet yani Nakşibendi tarikatında hazine olan ne varsa ona veriyor. Ve arkasından yolcu ediyor ta ki köyün çıkışına kadar. Köyün çıkışından sonra da bir müddet gitmiyor. Daha gözden kaybolana kadar diyor Seyyid Abdülhakim'e bakıyor. Diyor kurban Seyyid Abdülhakim gidiyor, daha ne bekliyoruz hani dönsek falan. Şah Hazne diyor ki ya diyor bir kere dönüp bakmasını bekliyorum. Çünkü diyor şu an Molla Abdülhakim ne varsa aldı götürdü burada, hiçbir şey bırakmadı. Eğer bir kere dönüp bakarsa diyor burada da bir şeyler olacak. Yani benim kapım yürüyecek, ben onun derdindeyim, bir kere baksın istiyorum diyor. O arada diyor tam gözden kaybolurken Seyyid Abdülhakim Hazretleri dönüp bir kere bakıyor Şah Hazne. Elhamdülillah diyor Şah Hazne. Benim yolum da devam edecek diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? İşte orada o kadar halife varken bu cümleleri Seyyid Abdülhakim için kullanıyor. Yani irşat izin belgesi, yetki belgesi, nispetin sahibi olma özelliği Seyyid Abdülhakim'le Anadolu'ya gelmiş bulunuyor. O gün, o gün Şah Hazne neyse Seyyid Abdülbaki Hazretleri Gavsani Hazretleri odur. O gün Gavs-ı Kasrevi neyse bugün Seyyid Muhammed Saki Hazretleri odur.